Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun tanıtacağım. Oyunun adı üstte de göreceğiniz gibi 7 Days. Şimdi bu oyunu ben niye tanıtıyorum? Ben de bilmiyorum. Ama içerik üretemeyince insan bir sıkılıyormuş. Yanımda bir arkadaşım var. Arkadaşımın adı, arkadaşım merhaba. <laughs> Şimdi bu oyun nasıl bir oyun? Bu oyun böyle en başta size 200 tane jeton veriyor. Yani bilet veriyor. O biletler nerede mi işe yarayacak? Orayı göreceğiz. Şimdi ben bunu seri olarak çekmeyi düşünüyorum. Şimdi biz uyandık. Saat 00 gözüküyor. Uyandık ve böyle bir yerdeyiz. Bunu görüyoruz. Bu bir rüya. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşımın söylediği gibi. İşte ismim Charon. Ben merhum rehberiyim. Yaşam ve ölüm arasındaki son rüyana hoş geldin. İşte burada hani böyle iki tane seçenek veriyor. İki tane şık veriyor. İkisinden birisini seçmek zorundayız. Ve buradan bunu veya bunu seçebiliyoruz. Eğer öldüysem nasıl oluyor da hala konuşuyorum. Bu şimdilik anlamayacaksın. Hiçlik nehrinden daha yeni çıktın. Evet. Hiçlik nehri ne? Ben de bilmiyorum. Ya şimdi bir normal bir hayattayız. Bir nehir falan her neyse işte. Ne olduysa işte burada anlatıyor bize. Biz geçmişimizi anlatıyor. Analarımızı canlandırıyor falan filan. Hmm. Evet, her neyse hatırlamıyorum. Hatırlamadığım için böyle dedim. Gelmiş gibi gözüküyorsun. Sana bir soru sorayım. İsmini hatırlamıyorsun. İsmim Kyril. Ama şu an bilmiyorsun. Bak üstümde şurada bir şey olması lazım. Kirel yazması lazım. Hey, benim ismim ne? Buraya gelmeden önce sen ne yapıyordun? En küçük ayrıntı bile yeterli olacaktır. Tek sorun ne biliyor musunuz mu? Buradan önce hiçbir şey göstermiyor ve bir şey hatırlayamıyorsunuz. Dokundukça ilerliyor bir de. <laughs> Bunu söylemeyi unutmayayım. İsmim Kyril. Sen ölüsün ve az önce Oblivion Nehri'ni geçtin. Oblivion Nehri sana diriliş için bir şans verilecek. Bence de bu gittikçe saçma oluyor. Tamam, devam edecek. Ama yani yeniden doğabilecek miyim? Ya yeniden doğacak olsaydık zaten konuşurduk. Ama devam etsin.
Benim görevim diriliş şansı olanlara rehberlik etmek. Ama tabii ki bir şartım var. Sana sadece bir görev tamamlaman gerek. Neden tamamlamalıyım? Orası bizi ilgilendirmez. Dirilmek için layık olmalısın. Bu test layık olup olmadığını görmek için. Ehliyet sınavı gibi. Altında fantastik rengarenk bir şeyler. <coughs> Ölüyorum. Bu ona ifade etmenin bir yolu. Harika olmadığını neden okuyamıyorum. Neden yeniden dirilmek isteyeyim diyor. Ve dirilsem bunun sana ne yararı var diyor. Bence de. Yeniden de, oğlum, her insan bir şans daha hak eder. Özel bir niyetini yokmuş. Benim sorumluluğumda. Belki endişelenmek yerine yeniden doğmak için bir neden bulmalısın. Hafızan olmadığı için yeniden dirilmek için bir nedenin veya sebebin yok. Doğrudur. Yaşamak için sebep bulmadığına Netherworld. Cehennem mi? Ne oluyor? Dolaşan vefat edenlerden biri olmak istemiyorsan. Öncelikle kim olduğunu bulmalısın. Şimdi o zaman seni bulalım Kyril. Oblivion Nehri'ni bilmediğimiz için geçtiğimizi hatırlamıyoruz. Hafızamız da, hafızamız da yok. <clears throat> Ne demek? Bir hafızaya ihtiyacın yok. Bu testten geçerken kendini... Arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediyseniz gün 0. Bir hafızaya ihtiyacın yok. Bu testten geçerken kendini bilmekle alakalı. Kendin olarak cevapla. Ya yanılırsam? Doğru bir cevap yok. Madem doğru bir cevap yok, niye soru soruyorsun? Ama sorularını cevaplarsan kendi hakkında daha çok şey öğreneceksin. Cevapların bu için Kyril. Şu anda öğrenmek istediğin bir şey var mı? Neden öldüm? Senin yaşındaki bir kadının doğal sebeplerden ölme ihtimali neredeyse sıfır. <clears throat> Biz bu arada bir kadınız. <clears throat> Ben o %1'lik dilimde değilim. Anlıyorum. Düşündüğüm bu mu? Katilin kim olduğunu bilseydin ne yapardın? Sizce ne yapmalıydım? Ona lanet okurdum. Bak, ona lanet okurdum var. Günah işlemeyi bırakması için dua ederdim.
Günah işlemeyi bırakması için dua ederdim var. Lanet okuyunca da bir şey olmayacak. Bari adamın yararına işler yapalım, dua edelim. Ekten mi bahsediyorsun? Bu kadar kibar olacağını beklemiyordum. Geçerken oldukça şefkatli bir insan olduğunu söyleyebilirim. Eminim birçoğu sizin ölümünüzden dolayı üzülmüştür. Charon kitabına bir şey yazar. Ha bu adam, bu kadın Charon. Bu da onun kitabı. Şimdi ikinci soru grubu. Önünde küçük bir hayvan olduğunu hayal et. Bu hayvanın ne olduğunu düşünürsün? Geçen köpek demiştim. Şimdi kedi mi desem? Tamam, köpek olsun. Neden önünde yazım hatası var? <laughs> Bu oyunda da yazım hatası olabiliyor arkadaşlar. Her oyunda bir hata olabiliyor. Bunda da bir yazım hatası olmuş.
Bu iyi bir çocuk. Bu köpeğe ne yapardın? Karnını ovalardım. İlgilenmezdim vardı, ilgilenirdim. Ah, bunu köpeğin seveceğini görebiliyorum. Bir dahaki sefere geldiğinizde sizi tekrar görmekten mutlu olacak. Her neyse ki ayrıl. Aha, aha, durun, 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 durun. Bak burada. La bir sus. Bir dahaki sefere geldiğinizde. Yani geri döneceğimizi biliyor. Görmekten mutlu olacak. Her neyse ayrıl. Köpek sever misin? Lan aman aman. Evet evet severim. Yok sevmeseydim niye? Kesinlikle şey yapardım. Hmm, öyle mi? Yo, yanlış anladım. Sen yanlış anladın. Ben doğru söyleyeyim. Senin için oldukça duygusal bir yan görüyorum. Bu sana empati kurarken yardım edecek. Diğer insanların mutlulukları ve acılarını. Ah, kitaba bir şeyler yazıyor hain. Şimdi üçüncü soru grubu. Evet. Eğer yeniden dirilirsen ilk yapacağın şey nedir? Neden öldüğümü öğrenmek isterim. Mutluca hayatıma yaşamak istemem. Oh, bu kesinlikle gerginliği arttırır. Bunun nedeni nedir? Sana ne oğlum? Böylelikle tekrar ölmem. Kesinlikle intikam için. İntikam olmazsa olmaz. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Bu oyunda oyunun adı 7 Days olduğu için gün sayısı şu an 0. E, 7 Days olduğu için her günü bir bölüm olarak yapmayı düşünüyorum. Ah, sus artık. İntikamın kötü bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim ama bu intikamı aldıktan sonra ne yapmayı düşündüğünü öğrenmek isterdim. Yok öyle bir şey, sus. Sus artık oğlum, reklam verip durma. Reklam verip durma. Şu an yayında olduğum için. Bir de oyun oynadığın için sen daha çok hızlı girer.
Ha, oğlum sussana sen artık. Oha, aman tanrım. Her neyse, cevaplarım bu sefer de oldukça ilginç. İşe başlamadan önce kendi etrafındakileri temizlemiş olacağını görebiliyorum. Geleceğe doğru gitmeden önce geçmişi kapatmak çok önemlidir. Her neyse, yeniden dirilir dirilmez ellerinin dolu olacağını umuyorum. Şimdi son soru grubum. Kayrıl. Testinle yüzleşmeye hayır mısın? Aslında bayağı korkutucu ama evet, getir. Biz biraz cesuruz, biliyor musunuz? Eğer olay buysa yeniden dirilme uğruna birini öldürür müydün? Eğer gerekirse. Hiç düşünmeden. Ne, bu biraz özveridir. Bu biraz özveridir. Ne bir ne de iki kişi diğer herkesin sesi, senin iyiliği yani. Ya okuyun ya şuradan. Cevabın aynı kalır mıydı? Yok, gelmiyor. Öyle olduğunu sana ne düşündüğümü söyleyeceğim. Belki soru... La oğlum sus artık, sus sus. Belki sorularımın sana çok baskı yaptım. Farkında olmadan sana ne kadar tereddütlü biri olduğunu gösterdiğimi hissediyorum. Şimdi bakalım, son soru kararlılığın hakkındaydı. Belki beklendiği gibi yüksek derecede güven sergiledin. Odaklandığında işlerini halletme konusunda son derece yeteneklisin. Arkadaşlar, şimdi bu video hani şey yapıyorduk ya, seçenekler sunuyordu ya bize. O seçenekleri şey yapıyoruz. Seçiyoruz, her şey kaderimizi değiştiriyor. Her şeyi değiştirebiliyoruz. Yani ben oyunu bir kere bitirdim ama bu oyun farklı cevaplarla verilerek farklı bir şekilde de bitirilebilir. Sadece sonuçlar umurumda, onları başarmak için yaptıklarınla ilgilenmiyorum. Git ve yapman gerekeni yap. Pekala, sorularım bitti. Şimdi kendini birazcık daha iyi tanıdığını söyleyebilir misin? Tanıdığını. <laughs> Anlayışlı birisi olduğunu hissediyorum. Ama düşünceli yapın yaşam ve ölüm arasındaki çizgide sana yardımcı olacak mı? Seni izliyorlar olacağım ve seni izliyor olacağım ve seni neşelendireceğim. Beni izleyecekmiş ve beni neşelendirecekmiş. Şu ha demesine gıcık oldum. Beni çözdüğünü düşünme. Yok, düşün bence. Ben bu kadarım ha. Benim karakterim de inanmıyor. Ben bu kadar mıyım lan diyor.
Eğer yeniden dirileceksen bize gelen bu sınavın üstesinden gelmelisin. Öncelikle bunu al. Ölülerin pusulasını aldım. Ölülerin. Senin görevin bu pusula nereye işaret ederse oraya gitmek. Ve 7 günün var. Kolay bu mu görev? Peki orada bir çeşit diriliş kapısı bulabilir miyim? Söylemem gerek. Gerçekten detaya inmem fakat pusulanın sana gösterdiği yere vardığında önemli bir şey olacak. Sharon'un bana verdiği pusuladaki iğne kendi etrafında dönüp duruyor. Ah, bana soru soracağını biliyordum. Ne, iğneyi takip edip benle etrafında dönmeli miyim? Bu ne ya? Burada dedi ya hani ölülerin pusulası. Birisi öldüğünde çalışır herhalde. İğne ancak yakınlarında birisi öldüğünde duracak. Bu yüzden adı ölüm pusulası. Ya, mantıklı mantıklı konuşuyor. Yani bir iş yerleri işaretlemeden önce birisinin ölmesi mi lazım? Bekle, yani bu test meselesi insanların ölmesi ve benim öldürmem mi? Beğenmezsen o halde ölümü kucakla. Anladığım kadarıyla fırsatı kabul ediyorsun. O halde açıklamaya devam edeyim. Testine başladığında sen de aynı zamanda ölümleriyle karşılaşan diğer insanlarla karşılaşacaksın. Veya bir şekilde seninle bağlantısı olan insanlarla. Onlarla birlikte teste girmelisin. Hayır, sona erme tarihi yok ama kurallar da yok. Birbirinizle çalışın veya kendi aralarınızda rekabet edin. Fark etmez. Tek önemsediğim görevi bitirip bitirememen. Her biriniz sadece kendi, yani diğer insanların testleri benimkinden farklı görevleri bitirmekle ilgili. Ve pusula ancak onlardan biri öldürdüğünde çalışır. Ve 7 günüm var. Tek önemsediğim görevi bitirip bitirmemem. Her birimizin ki sadece kendi görevini tamamladığı. Her biriniz. Kaç kişi olabilir ki? En fazla 10 kişidir. Ya da daha fazla. Hatırlamasın, her birinizin tamamlamak için farklı bir görev var. Ah, ne oldu? Bir şey yamuk mu oluyor? Hey, birisi beni yakaladı. Aa, hazır mısın? Sanırım önerebilecek tek tavsiye sözlerim bunlar. Bol şans. Ve arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenler yoruma Kayrıl 321 yazsın. Ben de mutlu olurum.